Aceleniz ne?
Bize katılın.
Çok kolay oldu.
Böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu.
Böyle Böyle
daha iyi oldu. daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu.
Bana güvenin. Bunu sizin iyiliğiniz için yapıyorum.
Onlara ne yapıyorsun?
Düzeltiyorum ve dönüşümleri neredeyse tamamlanmak üzere.
Neredeyse mi?
Onları bana getirin.
Ha?
Buradan çıkmamız gerek.
Hayır, dönmemiz lazım.
Haklısın. Onlarla savaşmalıyım.
Onları takip edin. Onların kaçmasına izin veremeyiz.
Banana Joe. Oh, ah. Ah, sana ne yaptılar dostum? Kim olduğunu hatırla. Şşş. Banana.
Hayır, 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 hayır.
Banana. Banana, banana, banana. Banana, banana, banana. Banana, banana, banana. Na, na.
Banana. Banana.
Hı.
Bize katıl Darwin.
Suzy, acaba şunu mu kastettin mayonez?
Ne?
Suzy ne diyor?
Hayır, hayır, hayır. Suzy kendini tutamıyor.
Hey Penny, bu seni kendine getirecektir.
Gumball.
Affedersin Penny ve affedersin her kimsen.
Merhaba Leslie.
Evet.
Evet.
Olumlu. Olumlu.
Yeter artık. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Saçmalıklarına son veriyoruz.
Bunu hep birlikte göreceğiz.
Kavga mı edeceğiz, ciddi misin?
Gününü göster.
Ne oluyor? Rob!
Bu maskenin ardında saklanan kim? Ay, hayır, özür dilerim. Sadece Rob'muş.
Hadi ona gününü gösterelim.
Evet, sonra da salı gününü gösteririz.
Hayır, gününü göstermek o her neyse.
Sizi şapşallar. Bunları yapmamın bir sebebi vardı. Elmore'da neler olduğunu anlamıyor musunuz acaba? İki seçeneğiniz var. Ya burada olacaklara karşı umursamaz davranacaksınız ya da söylediklerimi dinleyeceksiniz. Bu sizin hayatınızı kurtarabilir. Tamam, güzel. Sizi dönüştürmeye çalışıyordum çünkü...
Sanırım bu kadarı yeter.
Teşekkürler, teşekkürler. Ah, beni neden durdurdular ki? Dönüşüm onlar için başka yerlere kaçmanın tek yoluydu. Çünkü bu dünya... Ah, hayır, yeni başlıyor.